Evet, A Y T testi, geometri testlerini çözüyoruz. Sorularını çözüyoruz. B kitapçı otuz sekizinci soru. Şekil birdeki kare dik piramit tabanına paralel bir düzlem boyunca kesilerek iki parçaya ayrılıp sarı mavi renkle boyanıyor. Mavi renkli parçanın hacmi sarı renkli parçanın hacminin yedi katına eşit. bir V yedi V. O zaman bir bölü sekiz hacimler oranı, benzerlik oranı bir bölü iki olur. bir bölü ikinin küpü bir bölü sekiz. O zaman benzerlik oranı bire iki ise kare yüzeylerinin alanları toplam doksan altıymış. Bir burada var, bir burada var. Şu iki eşit kare. Bir de burada var. Buna A dersem benzerlik oranı bire iki ise bire dört. dört A burası. bir A da sarının altında var. iki A. dört A da bura altı A. doksan altı ise bir A on altı olur. O zaman karesi on altı olan karenin alanı on altı olan karenin bir kenarı dört olur. Bura dört. Burada sekiz. sekiz kere dört otuz iki. Taban yüzeyinin çevre uzunluğu sekiz kere dört otuz iki bulunur. Şimdi şunu çözelim. Doğrusuna göre simetriği B, y eşittir eksi bir doğrusuna göre simetriği C. Hem C hem de B koordinatları çarpımı sıfır. İkisi de X ve Y ekseni üzerinde. Biri Y ekseni üzerinde, biri X ekseni üzerinde. Şurası y eşittir eksi bir olsun. Şurası da x eşittir iki doğrusu olsun. Şimdi x eşittir iki doğrusuyla y eşittir eksi bir doğrusuna göre simetriği olan iki noktada eksenler üzerinde olacak. Nerede alırım ben o zaman bu noktayı? Şurada alır, burada alırsam buna göre simetriği x ekseni üzerinde olmaz. Burada bir yerde almam lazım. Burada alırsam bura olacak simetriği. Bunun simetriği de bura olacak. Yani şurası iki birim, burası bir birim. O zaman bir birim aşağıda alacağız şurada. Şurada bir yerde. Eksi ikiye y'si eksi iki. X'i dört olacak. dörde eksi iki. Bunu saat yönünde doksan derece döndürürsen yer değişir bunlar. Şuraya gelir. Üçüncü bölgeye gelir. doksan derece döndürürsen şöyle. ikiye eksi dört olur. Eksi ikiye eksi dört olur. Soru kırk. Bu kare alanı yüz yirmi beş diyor. O zaman bir kenar, kenarı beş kök beş. Kök yüz yirmi beş, beş kök beş. Burada beş kök beş. Bunun alanı da yüz kırk. Dikdörtgenin alanı da yüz kırk. Y eşittir iki x doğrusu üzerinde C ve E. Şöyle çizeyim bu doğruyu. ikiye bir. Şura beş kök beş ise burası iki katı on kök beş. on kök beş bura. D noktasının y eşittir iki x doğrusuna dik iz düşümü E noktası diyor. Şöyle dik iz düşümü yapıyoruz. E noktası oluyor burada. Bu da bir kat, iki kat, kök beş kat üçgen. O zaman burası beş, burası on. E burası on sa doksanın karşısı. Bu açının karşısı da iki kök beş olacak. Burada dört kök beş olacak. on kök beş de bura on dört kök beş çarpı F K'ya A diyelim. Çarpı A eşittir. Alanı yüz kırk dikdörtgen. Şunlar sadeleşir. Kök beş çarpı A eşittir on. A eşittir on bölü kök beş. O da iki kök beş yapar. Soru otuz beş. Bu saat yönünde üstteki kapak kırk beş derece, kapak üzerindeki şu köşe etrafında kırk beş derece döndürülürse ve altı birim yukarı doğru kaydırılırsa üstte gelen bölge alanı on altı birim kare olan bir kare oluyor. Şöyle kırk beş derece döndürdük. Şöyle geldik. O zaman bura dört. altı birim yukarı Taşıdık. Kare oldu. dört, altı da yukarı taşıdık bunu. on oldu. Şöyle altı, dört de bura on. Şurası on. on çarpı dört kırk bu alan. Şu da kırk beş, kırk beş, doksan üçgen, kırk beş derece döndürdüğüm için dört, dört dik kenarlar. Burada dört kök iki. Bu dik üçgenin alanı sekiz. sekiz çıkartırsam kırktan dikdörtgen alanından şu alanı bulurum. Bu alan otuz iki. Şimdi gelelim buraya. Bu da kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. Burası on. dört bura. altı da yukarı çıkardık. on. on, on, on kök iki bu da. Bu üçgenin alanı da on çarpı on, yüz, ikiye böl elli. elli bu. otuz iki de burası seksen iki. Şimdi burada da katlama yapıyoruz. Katlama sorusu şöyle kesiyoruz. Bunu bu şekilde katladığında merkeze geliyor. Çevre uzunluğu on iki pi, o zaman yarıçap altı santimetre. O zaman bura dik altının yarısı üç. Şu da yarıçap altı. Burası da üç kök üç o zaman. Şimdi bu alan üç çarpı üç kök üç, dokuz kök üç bölü iki. Şu üçgenin otuz altmış doksan üçgenin alanı. Burada altmış derece. altmış derecelik daire diliminin alanından aynen bu üçgenin alanını çıkartırsam burayı yeşil alanı bulur.